Evet, bundan sonra müellif yeryüzüyle alakalı bazı Kur'an'da geçen vurgularda bulunmuş. Mesela burada اَلَّذ۪ي جَعَلَ لَكُمُ الْاَرْضَ مَهْدًا demiş. Mehd buradaki beşik diye çevrilmiş. Bununla alakalı seleften gelen başka sözler de var. Onları da biraz sonra açıklayacağım. Mesela aynı ayetin bir benzeri Taha suresi elli üçüncü ayette geçer. Allah Azze ve Celle de orada yine mehd kelimesini kullanıyor. Mücahit işte bu ayetleri açıklarken kardeşler şunu söylüyor. Diyor ki اَلَّذ۪ي جَعَلَ لَكُمُ الْاَرْضَ مَهْدًا, o Allah ki size yeryüzünü bir beşik kıldı. وَسَلَكَ لَكُمْ ف۪يهَا سُبُولًا, ve size oradan yollar var etti. Yollar çıkardı. Yani Allah Azze ve Celle yeryüzünü yarattı, öyle karışık bırakmadı. Bir de yollar var etti. Niçin yollar var etti? Yürüyün diye, yolunuzu bulun diye. Ve diyor ki Allah Azze ve Celle وَاَنْزَلَ مِنَ السَّمَاءِ مَاءً, ve size gökten su indirdi. فَأَخْرَجْنَا بِهِ أَزْوَاجًا مِنْ نَبَاتِ شَتَّى, ve her bir nebattan dişi ve erkek yarattı. Yani o suyu indirdi, sudan nebat çıkardı ve o nebat da dişi ve erkektir. Bunu Mücahit der ki onunla biz çeşitli bitkilerden çiftler çıkarttık buyruğu yerde biten her tür bitkiyi çift olarak yaratmıştır. Hurma türünü çift olarak, üzüm türünü çift olarak çıkartmıştır. Bu şekilde yerden biten her türlü bitki türü çift kılınmıştır diyor Mücahit. Bu bize neyi ortaya koyuyor? Biraz önceki ayetleri düşünün. Allah Azze ve Celle her şeyi hak ile yaratmıştır. Eksik yok, kusur yok. Hepsi düzenlidir. Ve yine bu ayeti açıklarken seleften beşik, döşek, yatak, sergi manası da vermişlerdir. Bunu bilmemiz gerekiyor. Evet, bunun dışında bununla alakalı dünya kullar için, yani yaratılmış olan varlıklar için biraz önce söylediğimin aynısı insanın yaşayabilmesi için dengeli kılınmıştır. Farkındaysanız yeryüzünde yürürken uçurumdan düşmüyorsunuz hemen. Allah yollar var ediyor, yürüyorsunuz. Veya uçmuyorsunuz. Veya yürüyüp de çukura düşmüyorsunuz. Allah Azze ve Celle dengeli yaratmış. Bir yatak, bir beşik, bir sergi yapmış. Ta ki kullar o yollarda, o yerlerde, yeryüzünde yürüyebilsinler diye.